Günaydın arkadaşlar. Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim elhamdülillah. Ve bugün çok mutluyum. Yeğenlerimin Öğretmenler Günü. Rabbim onları sağlıklı, sıhhatli, nice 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 evlatlar yetişmeleri, yetiştirmelerini nasip etsin inşallah. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bütün öğretmen olan e, kardeşlerimizin, bacılarımızın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. E, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere benim canım yiyenlerim, sizlerin de sizlerle gurur duyuyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim ailemdensiniz. Ve diğer öğretmenlerin, hepinizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Rabbim sizleri korusun, kollasın. Ve nice nice hayırlı evlatlar, başarılı evlatlar yetiştirmenizi nasip etsin. Ellerinizden öpülecek insanlarsınız. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Ve sizlere bu çiçeklerimi, bu aloe veralarımı e, hediye etmiş gibi kabul edin. Sevgimi hediye ediyorum sizlere. Kalbimdeki sevgimi, saygımı hediye ediyorum sizlere. Hoşça kalın diyorum. Tekrar tekrar sizlerle gurur duyuyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Ve arkadaşlar, izleyen arkadaşlarım, YouTube arkadaşlarım veya diğer arkadaşlar, videomu izlerken kanalıma üye değilseniz, abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Güzel beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın diyorum.